Beşinci ders Kesra. Kesra hareke harfin altında yer alır ve bütün harfleri i sesi verir. Tablodaki kesra harekeli harfleri önce tek tek, daha sonra beşli gruplar halinde ritmik usulle uzatmadan okuyunuz. İnce okunan harfler: İ, B, T, C, C, H, D, Z, R, Z, S, Ş, I, F, K, L, M, N, H, V, Y. Kalın okunan harfler. Kalın harfleri i sesiyle okunurken harfin kalınlık özelliğini bozmamaya özen gösteriniz. H, G, G, S, V, V, V.